Taylar box içinde hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi. Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu başladı değerli yarışseverler. 5 boy kadar geç çıkış yapabildi. 5 numaralı King Slayer İlk metrelerle birlikte, evet, Lavender artırıp geldi. Liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. Dışarıdan dolandı. İç kulvarda 10 numaralı Shield Maiden ikinciliğe girdi. 1 numaralı Anadolu Show üçüncülüğe girdi. 2 boy kadar geride 4 numaralı Getto. 1 boy kadar geride 8 numaralı Mind and Life sırasıyla 1000 metre start yerine doğru gidiyor Taylar. Mind and Life'ın 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Continuous, 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Mesmerizing, hemen dışına hamle yapan 5 numaralı King Slayer'ın gayretleri var. King Slayer'ın yaklaşık 3 boy kadar gerisinde 2 numaralı Arya Sansa, 3 boy geride 9 numaralı Mila sırasıyla son 800 metreye doğru koşuyor Taylar. Yaklaşık 2 boy farklı liderliğini 6 numaralı Lavender koruyor. 10 numaralı Shield Maiden'ın 1 boy geride iç kulvardaki 1 numaralı Anadolu Show'un gayretleri var. 1 boy geride 4 numaralı Get onun hemen 1 boy 1,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Mind and Life, 1 boy kadar geride 3 numaralı Continuous, 1 boy kadar geride 5 numaralı King Slayer sırasıyla son viraj dönülmek üzere düzlüğe bariyer dibinden 2-2,5 boy farklı 6 numaralı Lavender önde çıktı. İçeride 1 numaralı Anadolu Show, orta kulvarda 4 numaralı Getto, orta kulvara doğru hamle yapmaya çalışan 8 numaralı Mind and Life'ın gayretleri var. Dışarıdan da 3 numaralı Continuous'un son 200 metreye doğru bir boy farklı 6 numaralı Lavender önde geliyor. Dışarıdan 3 numaralı Continuous saldırıyor. Liderliği alıyor Continuous. 1,5-2 boy kadar fark yapıyor. Lavender içeriden, 4 numaralı Getto ortadan gelmeye çalışıyorlar. 3 numaralı Continuous önde, Lavender geliyor ama 3 numaralı Continuous fotoyu buluyor. 6 numaralı Lavender ikinci, 4 numaralı Getto üçüncü, 8 numaralı Mind and Life dördüncü, 9 numaralı Mila da beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusunu 3 numaralı Continuous Özcan Yıldırım'la kazandı.